Sevgili hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sonoyuncu Titanyum Açık Alan VS'nin bir videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu sefer cidden kimse yanımda yok. Tek başıma atayım dedim. Bayağıdır tek başıma, yani bayağıdır dediğim neredeyse hiç atmadım tek başıma. İlk olsun. Evet yazdım. Arkadaşlar 1v1 açacağız. Bakalım uyuyacak mı? Bilmiyorum. Uyarsa sevinirim. Uyumazsa da Allah belasını versin. Ne diyeyim. Arkadaşlar çekilişler devam ediyor. Artı 500k şu an velen şu an ve 500k var. Onun çekilişi yaptım Discord sunucumda hala 6 Eylül'de açıklanacak. Chest'imdeki fener şöyle göstereyim. Demir bloklarını hala vereceğim vermeyeceğim bilmiyorum. Bir de 25 TL'lik kalemizi vereceğim. Arkadaşlar titanyumda olmam biraz çoğu kişiyi biraz şaşırtmış. Çünkü demiş neden titanyumdasın? Hani bırakmıştın, yalan mı söyledin? Çekilişler falan yalan mıydı? Arkadaşlar çekilişler falan yalan değildi. Ben zaten o videoda kökten bırakmıyorum dedim. Çekilişleri yapma sebebim de servetimden kurtulmaktı arkadaşlar. Çünkü titanyum'a oynamıyorum arkadaşlar. Sadece video için giriyorum. Bugün neredeyse titanyum'a 2-3 haftadan sonra ilk kez girdim. Oyuna hiç girmediğim için zaten servetim yok olacaktı kendi kendine. O yüzden size çekiliş yapayım dedim. Sadece oyundaki her seferinde oyuna girerim. Maden yaparım. Setimi çekip giderim. İçtim. Sen uzaklaş. Bir işimizi garantiye alalım. Tamam o uzaklaşsın. Şimdi sessizler ya. Sıkıntı yapmasınlar. Gel. Uzaklaşma fazla. Bekleyeceğim burada. Adam çekme ihtimali var çünkü. Gelsin. CL'de değilim. Abi al işte spitek ya. Arkadaşlar hile oldu. Direkt belli oldu. Hayret, ben bayağıdır hile görmüyordum.
Aynen. Bu arada arkadaşlar bu şerefsizin önünde gideni. Önceden takipçiyim de abi çektiği zamanlar var. Şimdi CL'den S çıkmayan bir velet. Bu da set köpeği. Bir diğer set için arkadaşlar bir diğer set bana koymaz ama bu şerefsiz spitek her türlü alacak zaten. O yüzden gitmeyeceğim. Baksana adam eğilerek oynuyor. Bak bak eğilerek ne kadar hızlı. Aptal. Güzel spitekmiş. Ben bunu bir de reportlayayım. Ben arkadaşlar bir de ben reportlayacağım bunu. Kaçıyor aynen. Hack olmasa kaçmayacağım zaten. Flazy.exe. Dur bunu bir de report. Hile flazy alt tire dur lan nokta x miydi? Bir dakika. Flazy.exe alt tire mi acaba? Dur bakayım. Heh, tamam raporlandı en kısa süre. Güzel. Bu banlanır zaten. Gideceğim arkadaşlar. Belki alırız. Bir tek ama olsun. Neredeler? Gitmişler. Girsinler zaten hile. Speed çekmem de kötü oldu ya. Allah Allah. Bir tane video da çekemiyoruz anasını satayım şu itler yüzünden. 1v1 açık alan atın. Dur lan. Ünlem koymayı unuttum. Treme C'den çıkmam. Arkadaşlar treme diyorlar ya, bunları en fazla oynadığı seneyi söyleyeyim. 3 sene 6 senedir MC oynuyorum. Treme diyorlar, yazık. Ek açmışlar. Milleti yemeye çalışıyorlar. Gariban diyelim. Yani direkt birisini daha çekeceğim. Şu arkadaşa da ban. Hayırlı olsun yazalım. Ban. Allah. Bu da hile. Kestik. Keskin güçle gelmiş. Ölüyordum bir yandan. Korktum. Tüm mallar da beni buluyor nedense bugün de. Korktum, harbi korktum. Adam manyak lan. Manyağa bak. Korktum harbi arkadaşlar. Ölüyordum çünkü.
Of. Niye tüm mallar beni buluyor ya? Şu an onu düşünüyorum arkadaşlar. Biraz moralim bozuldu şu an. Anasını sattığımın yerinde tüm mallar beni buluyor ya. Bu video uzun olacak galiba arkadaşlar. Adam olmadığı için. Herkesi CL içi çekeceğim. Çünkü bazı hayvanlar setli geliyor. Sessiz. 1v1 uzaklaş setli. Umarım diğerleri gelmez arkadaşlar. O da uzaklaşsın, setlensin. Burası da güzel bir CL yapmıştık buraya. Koordinatları kapatalım. Enerjim düştü harbi ya. Of, ne güzel kesecektim enayi. 1v1'de speed çıktı anasını sattım yerinde. Yemin ediyorum moralim bozuldu. Taha yazdı arkadaşlar. Discord'umda admin. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Çekilişler devam ediyor. Çekilişler 6 Eylül'de açıklanacak. Son 2 gün kaldı. Haberiniz olsun. Ben şuna yazayım. Setle adamlar fazla gelirse çekeceğim. Çık alandayım. Ne anlatıyorsun diye. Ne anlatabilirim anasını satayım ya. Bu nerede? Bu video olmadı mı gibi ya. Neyse yayınlarız. Enerjim düşük diye arkadaşlar moralim bozuldu ya. Ne bileyim, enerjim düşük diye güzel olmadığımı düşünüyorum ben bazen. Bende set var ama kılıç yok. 45k para var, almaya çalışacağım. Bak. Allah'ım ya. Bu da mı gitti abi ya, Allah için. Hayda. Ha yok lan. O şey CL'siydi değil mi? Unuttum. Düşünsene o CL patlamış şimdi. Ha. Yazayım şununla da. MSG Hazreti Oaks Allah. Hazreti Oaks'a mı dedim, Allah lan ne oluyor? El Aziz o ya Allah. El Gafir o ya Allah. İlahilere seviyor musunuz arkadaşlar? Ben ilahilere bayılıyorum. İçelim. Ve dalalım. Amacımız zaten bu. Oo. Bu adam çekecek aga. Besbelli yani. Aşırı belli ediyor. Baksana yavaşlık mavaşlık atıyor.
Al işte ya. Of. Bu da zehirci mülayim abi çıktı anasını. Aa, zehir 2 varmış lan bende. O adamdan çıktı herhalde. Arkadaşlar zehir bitsin de alacağım. Zehirli boost yapılmıyor ya, sıkıntı çıkıyor. Bu adam çekecek bu arada arkadaşlar. Bes belli ediyor. Kendine de zehir atmış ki bu enayi. Bak hala zehirli oynuyor. Allah'ım ya. Adam akıllı gelsene lan. Oha lan. Pro gamer yazık ama. Oğlum yeter yeter, atma bir şey artık. Oh, olta da kullanma. Olta kullanma case. Ben öldüm de. Kaçtı lan. Niye kaçıyorsun? Bu arada DC oğlum zaten ne olacak ya. Kalayım almadı. Uzaklaşmam arkadaşlar. Adam çeker diye korkuyorum. Adam çekme ihtimali var. O neydi lan? Örümceğe ok attı herhalde. Bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 400 abone olacağız inşallah. Bir yere artık 400 abone olsak güzel olabilir. Ben CL'den uzaklaşmıyorum ki. Bu arkadaş adam çekerse ki ölmeyelim. De. Zaten şu an çok bir artısı da yok arkadaşımızın. Aha. Bir an tuzağa atıyorduk gibi ama. Bu adam çekecek aga. Ben bilirim. Uzaklaşsam adam çeker. Az güç de bitiyor ki. Atamadı potu. Şimdi attı. Nerede? Gördüm. Hız güç bitiyor ama. Dur. Hız güç bitti. Hız güç yazalım. Alıp geleceğim. Bekle. Yerin içine giremez değil mi lan?
Hemen iki tane hız güç alayım geleyim arkadaşlar. Bekleyin. Ay yoruldum lan. Bu ne? Ver bakalım şuradan. Of of ne biçim kasıyor şu an var ya, videoda çok kasıyordur da. Arkadaşlar ben size bir şey daha söyleyeyim. Neydi ya? Ne söyleyeyim ben size? Ha. Videoyu attığım gibi izleyen arkadaşlar 360p bu kalitede video mu izlenir diyor. Arkadaşlar neden bilmiyorum, video attığım an 360p oluyor. Oyda. Velena'ya gidecektik lan biz. <laughs> Neden bilmiyorum arkadaşlar, 360p oluyor. 10 dakika falan geçtikten sonra video attıktan sonra 720p oluyor. Yani video attığım an 360p olduğu için kusura bakmayın, 10 dakika bekleyin, 720p oluyor zaten. Abi şimdi de provaya gittim. Ay hepten kafayı yiyeceğim. Provada da bambaşka bir CL'deyim yine. Çok güzel abi. Ay harbi sinir oldum biliyor musunuz? Bir Velena'ya gidemedik ya la. Sonra arkadaşlar 6 Eylül'de okullar açılıyor. Çok video gelemeyecek ama olsun, atacağım yine. Allah. Adam vurdu sandım lan. Geldik bu arada. Arkadaş hala burada. Atamadık. En azından denedim diyebilirim. Bak kaçma kardeş ya. Oo, oraya gelmem reis ben. Sen çok kaçtın. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın? Adam çekme ihtimali var ya, ondan korkuyorum arkadaşlar. Şu an oraya gelmemi bekliyor. Ama ben oraya gelmem. Ya da gelirmişim. Al işte zehir. Zehir atmasa var ya çok güzel olacak da arkadaş full zehirli oynuyor ya. Öldüm lan. Ölüyordum bu arada. Biraz ürkünçtü. Ölüyorduk ya la valla. Abi zehir çok kanser ya. Çok kanserliyorsun sen beni. Moruk. Aşırı kansersin. Sen niye bu kadar kanser oldun acaba? Kim öğretti sana o kanserliği? Ben bunu bu arada bir CL'ye atsam öldü de. Al işte dokunamayınca sıkıntı çıkıyor ya. Hız gücüm bitti. Hız güç tazeleyip de alacağım. Bot da bitiyor da. Artık ya şehadet ya hürriyet. Gel bakayım sen buraya.
Oha lan. Güzel. Of, kaçma artık. Ya ben de kanser oynuyorum da o da çok kanser oynuyor. Oraya kadar da gelmemi bekliyor işte. Kaskım 85 kırılacak. Onun ne durumda bilmiyorum. Evet, arkadaşımız kaçıyor. Ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Sadece PvP izlediğiniz bir video oldu. Bu arkadaş da kaçtı galiba. Gitti bir yere. Bilmiyorum. Beni oraya çekip adamını çekecek, kesecek. Ben yemem, o kadar da mal değiliz. Hadi biraz daha bekleyelim. Video zaten uzun olacağı kadar oldu. Ya size şöyle güzel bir zevk izletmek isterdim de yani. Birini spitek, biri kanser. Zaten. Yok ya, gitti bu da. Bu setini yenileyip bir daha gelecek eminim. Ona da durası az çünkü. Hadi gidelim. Son potlar zaten. Yok ya, bu arkadaş gitmiş. Besbelli. Gözleri boncuk mavi. Arkadaşlar videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Birini fazlalık, birinde spitek çıktı zaten. Bay bay. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 400 abone olalım artık. Lütfen. Artık yeter. Bay bay. Kanala abone olun. Titanyum gelir. Tekin'im gelir. Kanal büyür. Yunus Emre SYGL yorulur. Ve bay bay der. Like atın. Çekiliş şartları da zaten biliyorsunuz. Niye anlatıyorsun? Bay bay.